Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yeşil Canavar. Bugün sizlerle beraber Skibidi Toilet bölüm 50'yi izleyeceğiz. Evet, başlatıyorum. Başladım. En son TV Woman görmüştük. Oo, etraf patlıyor. Etraf çok büyük patlıyor arkadaşlar. Oo, ne oluyor? Ama base'e saldırıyorlar. Kameramanların base'ine saldırıyorlar. Roket attı. Tamam. Abi. Şimdi tuvalet geliyor. Upgrade. Kameraman abi. Geldi. Bu abi benim favorimdir. Oo, Thor'a dönüşmüş bu. Ateş atıyor ama işe yaramıyor. Aa. Sıçtım. Aha. Kolu koptu. Kolu kopunca da şey mıknatıs var. Aa, kolu geri geldi. Onu taşıyor. Bu kadar. Bu video bitmedi. Herkes. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da sonra geldi. Görüşürüz. Bye.